Savaşların, işgallerin kazanılması sadece belli bir bölgede askeri zaferlerin kazanılması ile olmuyor her zaman. Hele yirmi birinci yüzyılda hiç olmuyor. Dünyanın en güçlü orduları Afganistan'a girdi. Her şeyi yerle bir etti. Mağara mağara bombaladı. Yetmedi, yirmi yıl hakimiyet kurdu, yönetti. Ne oldu? Taliban yenildi mi? Kim yönetiyor Afganistan'ı şu an? Günümüzde Yahudilerin ve İsrail devletinin varlığı bizzat bunun en açık kanıtı değil mi? Antik Mısır'dan Orta Çağ İspanya'sına, Rusya'dan Almanya'ya, ülkemiz evimiz dedikleri her yerde itildiler, kakıldılar, sürüldüler ve öldürüldüler. Ne oldu? Pes ettiler mi? Yoksa bilakis gördükleri eziyetler onları daha da mı motive etti bağımsız bir İsrail devleti kurma ve yaşatma konusunda? İsrail bugünkü gücünü ve dünyadaki tüm Yahudiler aralarındaki dayanışmayı bizzat yaşanmış tüm o zulümlere, acılara borçlu değil mi? Son derece küçük bir kavim olmasına rağmen, milyonlarcası öldürülmüş olmasına rağmen Yahudiler pes etmedi, yok olmadı. Yani orada kaç Müslüman ölecek de İsrail ondan sonra Orta Doğu'da rahat ve mutlu yaşayacak? İsrail askeri olarak kazanıyor gibi görünürken yirmi birinci yüzyıl savaşlarının en önemli cephelerinin hepsinde kaybediyor. Diplomasi, halkla ilişkiler, dış ilişkiler, toplumsal imaj ve daha pek çok farklı şekilde kaybeden taraftalar. Bu videoda size İsrail'in kendisini nasıl bir açmaza soktuğunu ve neden sandığı gibi bir zafere asla ulaşamayacağını izah edeceğim. Buyurun başlayalım. Önce çoluk çocuk kadın yaşlı demeden her şey mübahtır anlayışıyla sivil katleten Hamas'ın da Allah gani gani belasını versin, tamam mı? Oldu mu? Bu kısmı netleştirdiysek başlıyorum videoya. yedi Ekim Hamas saldırılarının ve İsrail'in Gazze'ye girmesinin üzerinden altı aydan fazla zaman geçti ve ufukta bir son görünmüyor ki zaten aslında bu işin bir başı da yok. Yani Orta Doğu'daki mesele başı sonu olmayan bir sorun. Evet, meseleyi İsrail'in kuruluş aşamasından falan başlatmak isteyebilirsiniz ama Orta Doğu İsrail olmasaydı da kanın durmadan aktığı bir coğrafya olmaya devam edecekti. Bu gerçeği değiştiremezsiniz. Zira Müslüman ülkeler toplumlar arasındaki mezhep çatışmalarının birkaç bin yıl daha biteceği yok. Kudüs gibi tüm büyük dinlerin kutsalı olan bir yer var olmaya devam ettikçe de bölgenin kimin yönetiminde ve etkisinde olacağı konusu daima bir sorun. Haçlı seferlerine ve ondan öncesine kadar gidiyor bu işler. İster Osmanlı yönetimi altında en huzurlu zamanlarını geçirsinler, ister Avrupa güçleri gelsin yönetsin, hiç fark etmez. Çünkü iş kutsallık gibi, vaat edilmiş toprak gibi metafizik temelli iddialar üzerinden yürüdüğü sürece kimin en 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 önce orada yaşadığı veya tarihi olarak haklı olduğu önemini yitiriyor. Mantık, ahlak ve tarihi olgular falan devre dışı kalıyor ve bir taraf diğerini tamamen ortadan kaldırmadan mesele bitmiyor. Ve İsrail'in de Hamas'ın da veya diğer odaklarında asla yapamayacağı tek şey de o.
Yani bir tarafı tamamen ortadan kaldırmak. Dünyada ne Yahudiler bitecek, ne Müslümanlar, ne Hristiyanlar. İşte İsrail'e savaşı kaybettirmekte olan şey de tam bu. Karşı tarafı tamamen ortadan kaldırabilecekmiş gibi adımlar atıyor olması. Bu adımlar İsrail lehine bir askeri zafer görüntüsü verirken aslında daha önce görülmemiş boyutta aleyhine dönen bir kamuoyu dalgası yaratıyor. Üstelik çok sayıda Yahudi bizzat bu kamuoyu dalgasının içinde yer alıyor. İsrail içinde ve dışında dünyada çok sayıda Yahudi İsrail hükümetini protesto ediyor. Hatta kendi bayraklarını bile yakıyor. Bununla birlikte Hamas hala faaliyette. Yüzden fazla İsrail rehine de hala Gazze'de. Dolayısıyla bu videoda İsrail'in giriştiği savaşı üç bölümde inceleyeceğiz. bir. İsrail'e uluslararası arenada verdiği zarar. iki. İsrail hükümeti üzerindeki iç baskılar. Ve üç. İsrail'in savaş hedeflerine gerçekten ulaşıp ulaşamadığı. Sürekli yeni gelişmelerin yaşandığı bu meseleye gündelik haftalık gelişmeler üzerinden değerlendirme yapmaktansa bu şekilde daha büyük ve uzun vadeli bir pencereden bakıp konuya prensipler üzerinden hakim olmak çok daha mantıklı bir yaklaşım. O halde hemen birincisiyle başlayalım. İsrail'in imajı berbat vaziyette ve bu neden böyle diye fazla düşünmeye gerek yok. Çünkü müthiş bir orantısızlık söz konusu. Şimdi düşün bak. Sen geldin ve benim oğlumu öldürdün. Ben de buna karşılık olarak senin oğlunu, kızını, karını, kardeşini, abini, ablanı, anneni, babanı, anneanneni, dedeni, babaanneni, büyük babanı, amcanı, teyzeni, halanı, yengeni, kuzenini, yeğenini, enişteni, görümceni, baldızını ve böyle on iki akrabanı daha öldürdüm. Çünkü orantısal bakıldığında İsrail'in yaptığı tam olarak bu. bire otuz üç. O da şimdilik. Yani daha öldürmeye de devam ediyorum bu arada. Durmuş değilim. Sırada uzak akrabalarım, komşularım falan var. Ve mahkemeye de dönüp diyorum ki ama ne yapsaydım yani? Kendimi korumayacak mıyım sayın hakim? Yani İsrail şu an hala yaptıklarını nefsi müdafaa olarak pazarlayabildiğini sanıyor. Düşünün, bunun da insani krizi var, açlığı var, kıtlığı var, hastalığı var. Çünkü İsrail vurmakla kalmıyor, insani yardımları da engelliyor. Yani on binlerce insan daha ölecek. Bir nokta gelecek, oran bire yüz olacak. Ancak öyle olduğunda bile İsrail savaşı kazanmış olmayacak. Batılı birçok müttefiki İsrail'e verilmiş olan desteği sorgulamaya ve yeniden değerlendirmeye başladı. Hoş, son derece geç kaldılar. Çünkü başta Avrupa olmak üzere Batı İsrail konusunda inanılmaz ikiyüzlü hareket etti ve hala da ediyor. Bir devlet yanlış yaptığında silah ticaretini kısıtlamak konusunda bir an bile tereddüt etmeyen Avrupa bunu ancak kendi vatandaşlarının başına bir şeyler gelince şimdi şimdi daha düşünmeye başladı. Ne zaman ki World Central Kitchen Yardım Organizasyonu'ndan üç İngiliz, bir Polonyalı, bir Avustralyalı, bir Kanadalı ve Amerikalı İsrail'in hava saldırısında öldürüldü, o zaman Homurdandılar. İsrail özür diledi, hata oldu falan dedi ama ilk kez Birleşik Krallık hükümetinde İsrail'e silah satışlarının ve askeri işbirliğinin askıya alınması konuşulmaya başlandı. Dışişleri Bakanı David Cameron çıktı, İngiltere'nin İsrail'e verdiği desteğin koşulsuz olmadığını söyledi.
Situation in Gaza is unacceptable. There are too many people going hungry. There are too many people that can't get water and medicine.
Keza A B D Başkanı Joe Biden'ın üzerinde de askeri yardımın İsrail'in eylemlerine göre koşullandırılması yönünde çok ciddi baskı var. Washington yönetimi bu konuda sadece dünyada yalnız kalmadı. Yönetim kendi ülkesi içinde de destek görmüyor. Amerika'da her kesimden insan Gazze'de yaşananları şiddetle protesto ediyor.
President Biden is facing a unique challenge, campaigning for re-election while protesters, mostly young people, call for a ceasefire in Gaza, all while he balances his long-standing support for Israel.
Biden hali hazırda artan baskı nedeniyle ateşkes talep eden B M Güvenlik Konseyi kararında veto etmek yerine çekimser kaldı. Seçimlere doğru ve seçimler sonrasında benzeri kararları onaylamayı bile düşünebilir. Donald Trump kazanırsa da çok farklı olmayacak. A B D'nin full desteği öyle garanti değil çünkü Trump bile İsrail'e yönelik söylemini değiştirdi ve eleştirmeye başladı. İsrail'in desteğinin çoğunu kaybettiğini, halkla ilişkiler konusunda daha iyi olması gerektiğini ve şu anda gerçekten çok kötü bir şekilde zarar gördüklerini söyledi. Düşünün yani Trump'ın eleştirmek gereği hissettiği bir pozisyonda şu an İsrail. A B D'de popüler siyasetçiler, isimler de İsrail'i çok sert şekilde eleştiriyorlar zaten. Bernie Sanders, İsrail'in altı buçuk ayda Gazze toplumunun yüzde beşini öldürdüğünü, bunun modern savaş tarihinde görülmemiş bir oran olduğunu ve durumun etnik temizlik yani soykırım olduğunu söyledi.
No, Mister Netanyahu, it is not anti-Semitic or pro-Hamas to point out that in a little over six months, your extremist government has killed thirty-four thousand Palestinians and wounded more than seventy-eight thousand. Do not insult the intelligence of the American people by attempting to distract us from the immoral and illegal war policies of your extremist and racist government.
Kısaca İsrailler sadece bölgede değil başka yerlerde de itibarlarına muhtemelen nesiller boyunca zarar verecek bir hasarla karşı karşıyalar. Gelelim ikinci alana. İsrail hükümetinin üzerindeki baskı sadece dışarıdan gelmiyor. Benjamin Netanyahu aynı zamanda ciddi bir iç kamuoyu baskısı altında. Bildiğiniz gibi Netanyahu iki bin yirmi iki seçimlerinin ardından yaptığı koalisyonla İsrail'in şimdiye kadarki en sağcı hükümetini kurdu ve bu aşırı sağ unsurları bir arada tutmak hükümetinin hayatta kalması için elzem. Fakat insanların güvenli diye sığındığı Rafah bile bombalanmaya başlayınca artan uluslararası baskıya daha da büyük bir iç baskı eklendi. İsrail halkı bu yapılanlara yeter diyor ama hükümetteki daha aşırı gruplar tam tersini yapma yönünde Netanyahu'yu baskılıyor. Ulusal Güvenlik Bakanı Itamar Ben-Gvir, Refah'a kapsamlı bir saldırı yapmadan savaşı bitirmeye karar vermesi halinde Netanyahu'nun başbakan olarak görevine devam edemeyeceğini söyledi. Bu nedenle de Netanyahu Bir esir anlaşması bile olsa Refah'a girileceğini duyurdu. Bir ara İsrail'in askeri tugayları Gazze'den çekilmeye başlayınca benzer şekilde aşırı sağcı Maliye Bakanı Bezalel Smotrich savaşın yavaşlatılmaması gerektiğini söyledi ve küçük savaş kabinesinin tüm kabine onayını almadan verdiği kararların hayal kırıklığına neden olduğunu dile getirdi. Ve bunun da savaşın ivmesine ve İsrail'in güvenlik çıkarlarına zarar verdiğini söyledi. Özetle Netanyahu içeride tost olmuş durumda. Ne fazla ileri ne fazla geri gidebiliyor. yedi Ekim'den sonra Netanyahu'nun birlik kabinesine katılan ancak onun en büyük siyasi rakibi olmaya devam eden Benny Gantz ise safları çoktan bozdu ve erken seçim çağrısında bulundu. Oysa Netanyahu erken seçimin savaş çabalarına ve İsrail'in birliğine zarar vereceğini defalarca söyleyip bu olasılığı reddetmişti. Gantz tam da tersini ileri sürüyor. Birliği korumak ve İsrail vatandaşlarıyla hükümetleri arasındaki güveni yenilemek için seçim gerekli diyor. Peki anketler ne diyor? Netanyahu'nun destek oranı yedi Ekim saldırısında zaten düşmüştü. Gazze'de yaşanan insani dram nedeniyle iyice düştü. Anketlere göre Gantz ve partisi seçimlerden en fazla kazanç elde edecek olan siyasi grup. Gantz da bunu bildiği için seçim istiyor zaten. Dolayısıyla Netanyahu'nun sağ koalisyonunun çoğunluğu Netanyahu karşıtı bloğa kaptıracak olması söz konusu. Peki İsrail sokaklarında durum ne? Gazze'de kalan yüzden fazla rehinenin serbest bırakılması için bir anlaşma yapılması çağrısı halkın hükümete verdiği en net mesaj. İsrail hemen hemen her hafta Netanyahu'nun istifasını ve erken seçim yapılmasını talep eden kitlesel protestolarla karışıyor. Ayrıca ultra ortodoks Haredi Yahudilerinin askere alınması olasılığıyla ilgili ayrı bir siyasi kriz de söz konusu. Bu tür Yahudiler ülkede askere alınmıyorlar malum ve bu durum onların da işlerine geliyor tabii. Ama hem en aşırı sağ görüşlü olan onlar, Filistinlileri insan gibi bile görmeyen, ortadan kaldırılmalarını en çok isteyen onlar ama hem de en az riski alan onlar. Dolayısıyla bu durum İsrail toplumunda ciddi rahatsızlık yaratıyor. Ultra Ortodoksların askerlik meselesi de işte bu şekilde Netanyahu'nun koalisyonunu parçalama ve çökertme potansiyeli taşıyan bir konu özetle. Peki ama tüm bu artan uluslararası baskıya ve savaşın yol açtığı siyasi iç istikrarsızlığa rağmen İsrail en azından üçüncü alanda, yani askeri olarak hedefine ulaşabiliyor mu? Şimdi İsrail hükümeti Hamas'ın saldırıları ardından iki ana hedef belirlemişti. Bu hedefler Hamas'ı yok etmek ve rehineleri kurtarmaktı. O halde Hamas'la başlayalım. Bunu değerlendirmek biraz zor. Evet, İsrail ordusu Gazze'nin çoğunun kontrolünü ele geçirdi ve aralarında birkaç üst düzey militanın da bulunduğu on üç bin kadar Hamas savaşçısını öldürdü ya da öldürdüğünü iddia ediyor. Ancak uluslararası kriz grubundan kıdemli analistler İsrail'in Hamas liderliğinin üst kademelerine henüz ulaşmayı başaramadığını belirtiyor. Benzer şekilde uzmanlar Hamas'ı ortadan kaldırma hedefinin İsrail için imkansız bir hedef olacağına da dikkat çekmişti zaten. Çünkü bir varlığı yok etmek başka şeydir. Bir ideolojiyi ve hareketi yok etmek çok başka şeydir. Çok daha zor da bir iştir. Hele de ayrımsız şekilde insan öldürmeniz bizzat o örgüte ve harekete daha çok empati ve sempati yaratıyorsa. Emin olun işin sonunda Hamas, İsrail'in saldırısıyla kaybettiğinden çok daha fazla militana sahip olup çıkacak. Hem öldürülen kişilerin yakınları, sevenleri radikalleşiyor çünkü. Hem de uluslararası destek ve sempati artıyor ki bu desteğin bir kısmı doğrudan para, silah ve yabancı savaşçılar olarak geliyor Filistin'e. Ve en başta dediğim gibi İsrail herkesi, yani milyonlarca insanı da öldüremeyeceğine göre rehineleri serbest bırakma hedefi ne oldu? Şimdi Hamas'ın aldığı iki yüz elli üç rehineden yüz yirmi dokuzu henüz iade edilmedi. Bu iade edilmemiş olanlardan en az otuz dördünün de öldüğü düşünülüyor. Yani hala doksan beş rehine var ortada. Peki geri alınmış olan rehinelerden kaçı doğrudan askeri operasyon ile kurtarıldı biliyor musunuz? Sadece üç tanesi. Üstelik üç tanesini kurtarırken üç rehineyi de bizzat İsrail ordusu öldürdü yanlışlıkla. Öte yandan yüz dokuz rehine esir takası veya diğer anlaşmalar yoluyla özgürlüklerine kavuştu. Yani Hamas'la insani yardım organizasyonları ve diplomatik arabulucular aracılığıyla yapılan siyasi anlaşmalar rehineleri kurtarma konusunda tek başına askeri harekattan daha etkili. Bu video çekilirken Kahire'de yeni bir ateşkes görüşmeleri turu sürüyor. İsrail askeri tugaylarının çoğunu Gazze şeridinden geri çekiyordu ama işte Netanyahu Refah'ın işgal edileceğinden bahsediyor vesaire vesaire. Dediğim gibi günlük, haftalık son gelişmelerin detaylarına hiç girme gereği duymuyorum. Çünkü siz videoyu izlediğiniz sırada veya sonrasında kim bilir daha neler olmuş olacak. Ben burada daha ziyade İsrail açısından durumun kaçınılmaz genel gidişatını izah etmeye çalıştım. Bir hafta ateşkes olacak gibi olur. Ertesi hafta İsrail bir daha bombalar. Ama neticede her iki tarafta diğerini ve diğerinin inancını, ideolojisini ve yaşam tarzını ortadan kaldıramaz. Bu video kimlere ulaşır bilemem. Belki olur da İsrailli yetkililer duyarsa onlara sözüm şudur. Yeter. Durun. Hepimiz şahit olduk ki çok canınız yandı ama aynı şekilde şahidiz ki artık art niyetli şekilde zulmeden haksız taraf konumundasınız. Olan bitenler ne kadar İsrailli bebeklerin, çocukların kabahati değildiyse bir o kadar Filistinli bebeklerin, çocukların da kabahati değil. Gazze'de boş kaleye gol atıyorsunuz ve bunlar sizin hanenize yazan skorlar değil. Dünya çapında insanlar devasa bir katliamın durmasını isteyince Hamasçı, İslamcı, cihatçı falan olmuyorlar. Onların sempatizanı olmuş Olmuyorlar. Sadece insan oluyorlar. Bunu size de tavsiye ederim. Zira soykırım gibi bir zulmü görünce onu tanıyacak, anlayacak ilk insanlar sizlersiniz. Dünya sizi ilim yapan, faydalı teknolojiler üreten, ilaç üreten, sanat icra eden, alanlarında dünyanın en iyilerini içinden çıkarmış başarılı, barışçıl ve medeni insanlar olarak bilmek, görmek, hatırlamak istiyor. Tanrı vaat etti dediğiniz toprakları önce rüşvet, sonra üç kağıt, en son zorbalıkla alarak orayı apartheid yapmak için kullanan soykırımcı fanatik bir güruh olarak değil. Size yönelik herhangi bir destek varsa, kaldıysa bunun tek nedeni modern demokratik bir toplum görüntüsünde ve iddiasında olmanız ve dünyanın radikal siyasal İslam'dan illallah etmiş olması. Ancak unutmayın, siz de teolojik bir devletsiniz. Seküler falan değilsiniz. Siyasi seçimlerinizin şeffaf ve demokratik olması dışında İran'dan bir farkınız yok. Sizin hükümetinizde yeri geldiğinde anayasayı ve hukuku çiğneyen, temel hakları çiğneyen ve vatandaşların arasında açıkça ayrım yapan yozlaşmış bir yönetim. O yüzden lütfen artık durun. Bunu masum insanlar zarar görmesin diye yapmıyorsanız bizzat kendi iyiliğiniz için yapın. Zira tabloyu sizin için oldukça net ortaya serdiğime inanıyorum. İnsanlık olarak Siyonizm'den de siyasal İslam'dan da bıktık, yıldık. Artık bu bölgede barış ve huzur istiyoruz. Daha hoş konularda buluşmak üzere. Ciao.